Yatırım projesini etkileyen faktörlere devam ediyoruz. Üç tane faktör saydık. O saydığımız faktörlerin yanına yeni faktörler ekliyoruz. Bunlardan bir tanesi e, zaman e, faktörüdür. Zaman da e, işletme, işletme yatırımlarına son derece etki eden e, çok önemli faktörlerden bir tanesidir. Zaman yatırımları üç yönlü etkiler. Daha doğrusu yatırımlar zaman yönünden üç kısma ayrılır. Kısa vadeli yatırımlar, orta vadeli yatırımlar ve uzun vadeli yatırımlar olmak üzere üç kategoride değerlendirilir. Kısa vadeli yatırımlar genellikle bir ile üç yıl arasında olan yatırımlara kısa vadeli yatırımlar deriz. üç beş yıl arasındaki yatırım, üç beş yıl arasında sürecek yatırımlara orta vadeli yatırımlar, beş yıldan daha uzun süren yatırımlara ise uzun vadeli yatırımlar deriz. Yatırımların süresi uzadıkça, zaman olarak süresi uzadıkça hem yatırımın verimliliği, yatırımın hesaplamalarda bir takım hatalar meydana gelebiliyor. E, yatırımlar gerçekten çok e, önemli. Zaman, e, bu arada teknoloji değişebiliyor. Her şey değişebiliyor. beş yıl, bilemediniz on yıl, mesela beş on yıllık süreçte yatırımlar var ki bunlar uzun vadeli yatırımlardır. Bu vadede her şey değişebiliyor. Dünya konjonktürü değişebiliyor. İşte hiç beklemediğiniz bir e, virüs salgını dolayısıyla bir yıldır bütün dünya küçüldü, bütün dünyanın sistemi değişti. Dolayısıyla böyle değişik uluslararası boyutta olan yatırımlar, yani zaman yönüyle yatırımları etkileyen faktörler ortaya çıkabiliyor. Örneğin Türkiye nükleer santral yapıyor. Nükleer santral yapımı hemen pat diye birkaç yılda yapılacak bir yatırım değil. Çok uzun vadeli yatırımlardan bir tanesidir. Yine keza havaalanları yapıyorsunuz. Havaalanlarının yapımı belki kolaydır. Ee, yani bir, üç yıl, beş yıl gibi süreçleri içerir. Orta vadeli bir yatırım türü olabilir. Ama havaalanlarının uzun vadeli etkilere baktığınızda yirmi yıllık süreçte, yirmi beş yıllık süreçte, otuz yıllık süreçteki durumlarına baktığınızda tabii ki yatırımlar e, oraya yapılmasaydı keşke diye kocaman bir soru işareti e, bulursunuz. E, ben şöyle diyeceğim. Mesela ben e, burada Konya'daki uzun vadeli yatırımlardan bir tanesinin yanlış bir yatırıma örnek vereceğim. Yanlış yatırımlardan bir tanesi mesela Konya Otogar'ın. Otogar'ın e, tramvay istasyonunun öbür tarafında kalması ile bu tarafında kalması arasında ciddi fark var.
Yani bence yatırım Konya Otogarı orada değil de otogarın tam tersi istikamette yolun öbür tarafında olsaydı çok daha verimli, çok daha anlamlı, çok daha doğru bir yatırım kararı verilmiş olurdu. Şimdi e, tuttuğunuz e, yirmi beş yıllık bir periyot otogarın oraya e, planlanması, yapılması. Bakın yirmi beş yıl sonraki duruma düşündüğünüzde diyorsunuz ki burada yapılması çok doğru olmasa gerek diyorsunuz. Keza üniversite kampüsünün olduğu yer acaba doğru mu? Üniversitenin içinden geçen tramvay hattının ne kadar yanlış olduğunu herkes kullanan, tramvay hattını kullanan herkes söylüyor. Üniversite içine geçen tramvay hattını dışarıdan bir insanı getirmiş, çizdirmiş olsaydınız herhalde bu kadar kötü çizerdi. Yani kaldı ki bunu çok uzman insanların çizdiği bir yatırım oluyor. Demek ki zaman yatırımların sadece yapılma sürecini değil, yatırımların etkinliğini inceleme açısından da önemli olmaktadır. Bir ağaç dikiyorsunuz, bir bakıyorsunuz ağaç büyüyor, kocaman oluyor, keşke buraya dikmeseydim diyorsunuz. Evet, keşke dikmeseydiniz. Yani niye? Çünkü ağacın etkileri var. Ağacın büyüme potansiyeli var. Yine aynı şekilde yanlış ağaç dikimine örnek olarak kampüs yolunu gösterebilirim. Kampüs yolu ortasına, orta refüje çınar ağaçları dikiliyor. Yan taraflara da Japon erikleri var. Japon erikleri daha küçük, daha az büyüyen ağaçlar. Çınarlar çok daha büyük büyüyenler. Tam tersi olsaydı Japon eriklerini orta refüje, çınarları da yanlara dikilseydi, yanda yürüyenler için yürüyüş yolunda çok güzel gölgelikler olur. Orta refüjdeki küçük ağaçlar dolayısıyla da aydınlatmalar daha net, daha güzel olabilirdi. Bu benim fikrim. Yani demek ki bir ağaç dikerken bile yatırımları yaparken uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Çünkü sadece yatırımların süreç bakımından e, süresini düşünmemek, bu sürecin yatırımın yapıldı bitti. Bundan sonraki etkilerini de düşünmek gerekiyor. Demek ki zaman da e, yatırım kararını etkileyen faktörlerden, ekonomik faktörlerden bir tanesi. Bir diğer yatırım kararını etkileyen e, faktörlerden bir diğeri ise e, risk, e, risk ve belirsizlikler. Biliyorsunuz risk nerede var? Gelecek belirsizlik, belirsizse risk vardır. Gelecek ne kadar belirli bilmiyoruz. Çünkü geleceği kimse bilemez. Geleceği kimse bilemediği için gelecekte ne yapıyorsunuz? Bugün koşullar aynen devam ettiği sürece diye yatırımlara başlanır. Bakın bugünkü koşullar aynen devam ettiği sürece.
Bugünkü koşullar aynen devam ediyor mu? Etmeyebiliyor. İşte çeşitli kesintiler meydana gelebiliyor. Örnek veriyorum, işte virüs salgını, bakın bugün koşullar aynen devam ettiği müddetçe olmadı. Niye olmadı? Çünkü bir virüs dolayısıyla e, Mart ayından bu yana Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim bitmek üzere sekiz aylık bir süreçte bütün işletmelerin kapısına, dükkan kapısına kilit vurdunuz. Örneğin bir kafeniz varsa sekiz aydır zarar ediyorsunuz. Oteliniz varsa sekiz aydır zarar ediyorsunuz. Efendim hava yolu taşımacılığı sekiz aydır zarar ediyor. Karayolu taşımacılığında otobüs otobüsünüz varsa, otobüs firmanız varsa ki sekiz aydır ne yaparsınız? Zarar ediyorsunuz demektir. Bakın bunlar bu sekiz aylık hiç beklenmeyen bir olay. Aynı şekilde eğitimde mesela sekiz aydır geri kalmış durumdasınız gibi. Bakın beklenmeyen birçok faktör de ne yapıyor? Bunları etkileyebiliyor. Demek ki gelecek belirsiz, belirsizlik risk doğuruyor. Risk ve belirsizliklerin az ya da çok olması da yine yatırımları etkileyen faktörlerden bir tanesi. Yatırım kararını etkileyen ekonomik faktörlerden bir tanesi. Yatırım kararını etkileyen ekonomik faktörlerden bir diğeri de rakiplerin davranışı. Rakipler var. Her zaman bir takım rakipler var. Dünyada da çeşitli örnekleri var bunların. Mesela bir zamanlar Yahoo diye bir e, internet sitesi vardı. Yahoo çok popülerdi. Yahoo'nun grupları vardı. Gruplarda etkileşim müthişti. Şimdi Yahoo e, gruplarını kapatma kararı aldı. Onun yerine Google gruplar var mesela. E, yani uluslararası firmalarda da yanlış kararlar verilebiliyor. Aynı şekilde e, Nikon firması var. İşte Nikon firması demeyelim de Kodak firması mesela uzun süre dijitale karşı çıkmıştı. E, film ürettiği için karşı çıkmıştı. Efendim e, Nokia firması Android işletime e, çok sıcak bakamadı. Nokia firması Android işletime sıcak bakamadığı için Nokia firması bugün kayboldu gitti. Yani Android işletimi e, eğer e, yapabilseydi veya Android işletime adım atabilseydi bugün Nokia firması da yine e, Apple gibi veya işte Apple kendi işletim sistemini üretti ama Apple gibi e, ya da diğer Samsung gibi e, ne yapacaktı? E, cep telefonu piyasasında var olan firmalardan bir tanesi olacak. Demek ki rakipler boş durmuyor. Hiçbir rakibin, rakibiniz boş durmaz. Piyasa boşluk kaldırmaz arkadaşlar. Eğer siz yapmıyorsanız sizin yerinize mutlaka piyasada yapan birisi bulunur. O kişi de ne yapar? Hani e, bizim e, bir lafımız vardır. Parsayı toplamak derler. Yani işin kaymağını almak e, kavramında e, bir takım firmalar eğer ilerici, öngörülü e, Biraz işletimi, işletmenliğini doğru yaptığı anda ne yapar? Piyasadan kaymağı toplayabiliyor. Yani diğer firmaları e, geride bırakabiliyor. Bakın bu da çok önemli faktörlerden bir tanesi. Demek ki rakipler nasıl davranıyor? Biz bugünkü koşulumuza güveniyoruz. Ya piyasada benden başka kimse yok. O ne rahat dediğiniz anda kaybedersiniz. Piyasada sizden başka kimse olmasa bile siz kendi başınıza ne yapmanız lazım? Ar genizi devam ettirerek mutlaka üretimi, üretim süreçlerini, yatırımlarınızı, yatırım süreçlerinizi devam ettirmek zorundasınız. Aksi takdirde kaybedersiniz arkadaşlar. Günümüz dünyasında, e, günümüz dünyasında özellikle iş dünyasında e, yatırım yapmayan, Ar ge yapmayan, elde ettiği karların bir kısmını e, kendi gelişimi için harcamayan insanlar kaybeder. Bunu e, şu açıdan söylüyorum. İnsan hangi düzeyde olursa olsun, mesela akademik camiada da öyle, sizlerde de öyle. Bir ziraat mühendisi oldum, o rahatım, keyif keyif olmuyor. Yani sizin ne yapmanız gerekiyor? Sürekli kendinizi update etmeniz gerekiyor. Bu, bunun tipik örneklerinden bir tanesi kullandığınız cep telefonlarında, cep telefonlarında sürekli ne gelir? Güncelleme gelir. Güncelleme ne? Yani nasılsa kullanıyorsunuz. Siz fark etmiyorsunuz ama sizin fark etmediğiniz e, art alandaki çalışan programlarda bir takım ne yapılıyor? Kısaltmalar yapılıyor, hızlandırmalar yapılıyor. Eğer onlar yapılmamış olsa e, ne olacak? Telefonunuz hantal duruma düşecek. Daha yavaşlayacak. Bir takım e, sıkıntılar söz konusu olacak. E, bu durumda ne olmuş olacak? Bu durumda da siz geri kalmış olacaksınız. Bakın işletme olarak geri kalmış olacaksınız. Dolayısıyla rakiplerin durumu, siz dursanız bile rakipleriniz ne yapmıyor? Durmuyor. Rakipleriniz durmadığı için de mutlaka rakiplerinizin ne yaptığını, nasıl yaptığını, nelerle uğraştığını e, çeşitli şekillerde ne yapmanız gerekiyor? Öğrenmeniz gerekiyor. Bu da son derece önemli. Dolayısıyla değişen pazar koşullarında, değişen, değişen durumlarda e, durumlara uyum sağlayacak politikalar geliştiren, esnek bir yönetim modeliyle Ar ge'yi yapan, yaptığı e, karların bir kısmını e, yeni yatırımlar, e, modernizasyon, hatırlarsanız yatırımları söylerken modernizasyon yatırımı demiştim. Modernizasyona ayıran işletmeler kazançlı çıkacaktır. E, diğer bir e, etkileyen e, ekonomik faktörlerden, yatırım kararını etkileyen ekonomik faktörlerden bir diğeri enflasyonun fiyat değişimleri. Mesela enflasyon dönemlerinde yatırımlar azalır. Neden? Çünkü yatırımlarda en En kısa yatırımlar deseniz bile yatırımlar üç, bir üç yıl demiştik. üç beş yıl orta vadeli yatırımlar, beş yıldan daha uzun süren yatırımlara da uzun vadeli yatırımlar diyoruz. Şimdi gelecekte eğer yüksek enflasyon dönemleri varsa işletmeler uzun vadeli yatırımlardan kaçınırlar. E, orta vadeli yatırımlardan da kaçınırlar. Daha çok kısa vadeli yatırımlarla günü kurtaran, daha çok günü kurtarmada e, böyle e, ticarete yönelik yatırımlara ağırlık verirler. E, üretime yönelik, teknolojiye yönelik, teknoloji geliştirmeye yönelik yatırımlara çok ağırlık vermezler. Bu da tabii işletmelerin yeni ürün geliştirmesini, geliştirdiği ürünlerde e, diğer rakiplerle e, mücadele edebilmesini engelleyen en önemli unsurdur. Bakın bunlar son derece önemli. Çünkü e, bugün verdiğiniz örneğin işte e, ne karar veriyorsunuz? E, nükleer santral yapımı, enerji yapımıyla ilgili karar veriyorsunuz. Bakın bunun çok büyük yatırımların yine dünyada da çeşitli yanlış yatırımlar var. Dünyadaki yan, yanlış yatırımlara örnekler var. Ee, işte Brezilya mesela. Brezilya'nın e, geri kalmasında etkilen eden faktörlerden bir tanesi yanlış yatırımlardır. Keza Mısır'da e, yukarı Asuan Barajı diye arattırın isterseniz. Mısır Nil Nehri'ne Sudan e, sınırına e, devasa bir baraj planladı. Bir baraj yaptı. Asuan Barajı diye. Ancak e, çok hızlı bir buharlaşma nedeniyle baraj suyu tuzlandı. Güya sulama amaçlı e, Mısır'ın tarımsal üretimini geliştirecek bir e, yatırım olması gerekirken e, ne yaptı? Su tuzlandığından dolayı e, yapılan yatırım boşa giden bir yatırım oldu. Tabii bunların hepsi yanlış yaptığınız işler size e, ne olarak geri dönüyor? Enflasyon olarak, bütçe açığı olarak, efendim e, kaynak israfı olarak e, ne yapıyor? Geri dönüyor. Bu nedenle yatırımları planlarken, yatırımları yaparken, yatırımları düşünürken e, en önemli faktör e, bunu planlamak. Yani ben daha verimli, daha üretken, daha iyi yatırımları yapabilmeyi ne yapmanız gerekiyor? Düşünmeniz gerekiyor. E, bir diğeri yatırımlardaki nakit akışlardır. E, yatırım ne kadar paraya ihtiyaç duyar? Nakit akış dediğimiz kavram. Şimdi bazı yatırımlar vardır ki hemen e, gelir getirmeye başlar ama bazı yatırımlar vardır ki çok uzun vadede gelir getirmeye başlar. İşte elma ağacı dikersiniz, elma ağacı beş yıl sonra verim vermeye, yani full verim vermeye başlar. Ama bir Antep fıstığı ağacı dikersiniz, on yıldan sonra verim vermeye başlar. Zeytin ağacı dikersiniz, on beş yıldan sonra verim almaya başlarsınız. Demek ki E, bakın bir bahçe kuracaksınız. Kuracağınız bahçede bile hangi ürünü e, yetiştireceğinizi, kaç yıl bakacağınıza, o üründen ne zaman e, verim alabileceğinize yönelik ne yapmanız gerekiyor? Planlamalar yapmanız gerekiyor. Para, çünkü gelir getirinceye kadar ne yapmanız gerekiyor? Sürekli para harcamanız gerekiyor. Ee, bazı yatırımlar vardır ki e, hemen e, kendini e, para getirmeye başlayan yatırımlar vardır. Bazı yatırımlarda e, nedir? Uzun vadede para getiriyor. Tabii bunlar da nakit akışı etkiliyor. Uzun vadede para getiren yatırımlar sizden çok fazla e, miktarda e, nakit istiyor. Yatırım maliyeti istiyor. Dolayısıyla yatırım maliyeti yüksek olmuş oluyor. Bir diğer e, yatırım kararını etkileyen ekonomik faktörlerden bir diğeri de vergilerdir. Mesela vergi, e, vergiler de son derece önemlidir. E, vergiler nasıl etkiler? E, vergiler yatırımları olumsuz yönde etkiler. Eğer siz vergi oranları yüksekse yatırım yapmak istemezsiniz. Çünkü vergi e, negatif etkiye sahip bir e, kaynaktır. E, daha doğrusu faktördür. E, negatif etkiye sahip. Eğer siz vergi oranlarını yükseltirseniz yatırımları azaltırsınız arkadaşlar. Onun için e, Türkiye'de ne vardır? E, yatırım bölgeleri vardır. Beş farklı bölgede yatırım yapılır. Bu beş farklı bölgelerden işte birinci bölge, ikinci bölge, üç, dört, beşinci bölge. Beşinci bölgede en çok teşvikler. Biraz sonra ona geleceğim. Teşvikler verirsiniz. Verdiğiniz teşviklerle e, dengeli bir e, ülke kalkınması hedeflersiniz. Bu dengeli ülke kalkınması da e, teşvikler, vergiler ve teşviklerle. Mesela vergi muafiyeti tanırsınız. Kaç yıl süreyle, varsayalım ki beş yıl süreyle vergi muafiyeti tanırsınız. üç yıl süreyle, sekiz yıl süreyle, iki yıl süreyle vergi muafiyeti demek o süre zarfında vergi vermeyecek demek. Vergi vermeye, vermediği anda ne olmuş olur? Ona e, ona olumlu katkı yapmış olursunuz. Eğer hemen vergi vermeye başlarsa da ona da olumsuz katkı yapmaya başlarsınız. Bir zamanlar peşin vergi çıkarılmıştı. Sıra işletmelere e, sen diyor iki bin yirmi bir yılında işte şu kadar satış yapacaksın, şu kadar ciro yapacaksın, şu kadar ciro yapacağına göre bu kadar cironun vergisi bu kadar olacak. Sökül paraları dediğiniz anda o işletme ne yapar? E, yatırım yapmaktan, yatırım e, kaynak yatırıma para harcamaktan e, e, kaçınır. Bunlar da son derece etkili faktörlerdir. E, şimdi teşvikler var. Teşviklerde de e, yine e, olumlu etki eden faktörlerden bir tanesidir. Vergi ve teşvikle birlikte konuşmak gerekiyor. Bunu da bir sonraki dersimizin videosunda e, bir örnekle birlikte açıklayacağım.